Geçenlerde bir arkadaşım L G B T'lilerin haklarının tam olarak verilmediğini söyledi. Ve ben de internette işte atıyorum onların hakkı yok, onlar zaten birer ucube tarzı yorumlar okudum Instagram'da, yani internette. Bugün Boğaziçi Üniversitesi'ndeyiz ki zaten genel olarak hep Boğaziçi Üniversitesi'ndeyim. Bilmiyorsanız eğer. Bugün insanlara soracağız. Yani aslında bugün sormayacağız. Daha öncesinde sordum. Bu videoyu en, baş, en son çekiyorum, en başa koyacağım. Ve onun dışında bu formatı artık yeni yeni denemeye çalışıyorum ve daha önce yapanla görmedim YouTube'da. Nasıl olacağını bilmiyorum, nasıl yapıldığını bilmiyorum ve insanlar konuşmuyor. Yanına yaklaşıyorum ve cevap vermesem mi falan diyorlar. O yüzden eğer bu videoyu görüyorsanız ve anlatacak şeyleriniz varsa, konuşmak istiyorsanız bana bir şekilde ulaşın. Ben seve seve sizle konuşurum. Çünkü konuşacak insan sayısı düşündüğünüzden az, en azından benim düşündüğümden az. Hadi gidelim şimdi insanlara soru sormuş olduğumuz videoları izlemeye, çünkü çoktan sordum. Kedi. L G B T bireyleri destekliyor musun?
Ben destekliyorum. Ee, burada çok fazla yürüyüşleri falan oluyor. Onlara açıkçası çok fazla katılmadım. Ee, bu biraz şeyden dolayı, üstten anında inen polislerden biraz dolayı ama e, ben destekliyorum. Herkesin özgürlüğünü alması, herkesin e, istediği şekilde yaşaması çok doğru ve çok olması gereken bir şey. Yani desteklememek için bir sıkıntı yok, bir gerekçe yok zaten.
Peki bir soru daha soracağım.
Tabii.
Bazı insanlar neden o tür insanlardan nefret ediyor?
Ee, dayatmalar, o prangalar, yani bir de insanların kendi özgürlüğünü alamadığında başkalarına laf atmak gibi bir özelliği de var. Bu sadece özgürlük değil, diğer yerlerde de geçerli. Kendileri bir şeyi alamayınca onlara laf atıyorlar ve nefret zaten saçma bir duygu, yani şeye bakılırsa olmaması gereken bir şey. O yüzden tamamen kendilerinde bitiyor yani. Kendilerini sevmiyorlar, başkalarına yansıtıyorlar diye düşünüyorum ben.
Teşekkür.
Ben destekliyorum ve her insanın kendi yönelimini, kendi duygularını yaşamasında da belirli bir sınırlama olmamasını istiyorum. Yani umarım olmaz artık yeterince, çünkü ülkemizde büyük baskılar var üstünde. İnsanlar kendi duygularını yaşayamıyorlar hiçbir şekilde ve, eee, buna şu şekilde bir bakış açısı var. Yani kendi ailem olsun veya hani diğer artı otuz yaş üstündeki insanlar, X kuşağından bahsediyorum daha çok. Bu insanlar, eee, bizim sadece cinsel açıdan bir şeyler yaşamaya çalıştığımızı düşünüyorlar ama bu sevginin pek farkında değiller ve kendilerinin sevgisizlikten ötürü buna karşı olduklarını düşünüyorum. Dediğim gibi kendi içlerindeki sevgisizlikten dolayı ve, eee, kendi inançlarından, kendi inançlarının katı kurallarından dolayı diğer insanların özgürlüklerine karşı koymak istiyorlar ki onların özgürlük düşüncesi de yanlış. Çünkü bizim özgürlüğümüze karşı çıkıyorlar bu şekilde.
L G B T hakları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet.
L G B T bireyleri destekliyorum.
Hı?
Aa, de- evet, yani dediğim, dediğim gibi hani bu tür yönelimler her şekilde özgür bırakıl- bırakılmalıdır.
İnançlı biri olarak hem de.
Siyasi otoritenin insanın özel hayatına karışmaya hakkı yoktur. Ben kendimi L G B T birey, L G B T artı birey olarak görmesem de kendilerinin arkasındayım, kendilerini destekliyorum.
Peki sence bazı insanlar neden L G B T insanlardan nefret ediyor?
Belli arka planlara sahip insanlar, belli ideolojik ön yargılara, belli ön yargı, ön yargı demeyelim de belli ideolojik fikirlere sahip insanlar bunu bir dayatma olarak görüyor ve kendini savunma refleksine geçiyor. Hani dediğim gibi tamamen aslında kimlik siyasetinin, yani geopolitika denilen olayın birey üzerindeki kontrolünü arttırmaya çalışmasıyla ilgili bir şey. Bu din siyaseti olsun, cinsiyet siyaseti olsun. Tamamen siyasi yani.
Tabii ki de yani, emm, say bu da aynı şekilde tartışma konusu değil.
Değil mi? Tartışma konusu bile değil aslında, değil mi?
Yani herkes, emm, kişinin nasıl seveceğine, nasıl sevildiğine karışılmaması gereken bir konu aynı şekilde yine din gibi. Emm, yani sonuçta kimseye hiçbir zararı yok. Aşk bu, sevgi bu. Nasıl yaşayacağın kime kalmış yani kime kime kalmış yani?
Değil mi en nihayetinde?
O yüzden aslında çok tartışılacak bir konu değil dediğim gibi.
Peki sence neden bazı insanlar L G B T insanlardan nefret ediyor?
Ya, bu işte dediğim gibi, eee, yetişme tarzına da bağlı bir şey.
Hı hı.
Eee, çocukluktan gelen bir şey, eee, bu saygı kavramı ve kimi dinlerde, emm, özellikle yine İran gibi ya da mesela Suudi Arabistan gibi tarzı ülkelerde şimdi direkt Müslümanlığa girmeyeceğim çünkü Müslüman olup, eee, bunu destekleyen birçok kişi de tanıyorum. Emm, hani <chuckles> tartışamıyorum bile yani.
Nefret etmek de onun tercihi, değil mi?
Aynen, işte onun tercihi. Düzeltilecek bir şey mi? Yani öyle bir insanı nasıl düzelteyim ben öyle bir düşüncedeyse.
Az önce video editlemeyi bitirdik. Eğer merak ettiğiniz sorular ya da önerileriniz ya da bunu yapsan daha iyi olur gibi diyeceğiniz şeyler varsa bana Instagram'dan ya da YouTube'un yorumlarından ulaşın. Hatta ulaşın, kanal daha yeni zaten. Çünkü size dönebilirim. Bir yerden sonra dönemediğim zamanlar oluyordu. Sizden de geri dönüt bekliyorum her yeni kanal açmış insan gibi. Teşekkürler. Bu da kanalın şu an bu videonun outrosu. Outro çekmediğimizi fark ettik. Şu an evdeyim. Şurası mutfak. Kettle var, bardak var, tabak var falan. Ben de çekirdek yiyorum.